Gök gözlemevi yapıldı, bitti. Burada gök gözlemleri yapılıyor şu anda. Bir vizyon ortaya koyuyoruz. Gök gözlem yapan bir belediye. Çocuklar buraya geliyorlar, uzayı seyrediyorlar. Alper Gezer Avcıların yetişebilmesi için bir altyapıya ihtiyacı var. Bir belediye uzay diye bir vizyon ortaya koyuyor. Bununla da yetinmiyoruz. Biraz önce görmüş olduğunuz binayı astronomi müzesi haline getireceğiz. Yaptık, ayağa kaldırdık, restore ettik. Yetmez. Bir fonksiyon yüklememiz lazım. Astronomi müzesi yapacağız. Ve en önemlisi buraya bir astropark yapacağız. Astropark. Ne yapacağız astroparkta? Çocuklara, lise çağındaki, ortaokul çağındaki çocuklara astronomiyle ilgili, uzayla ilgili. Bizim Uzay ve Havacılık, General Emir Uzay ve Havacılık Merkezimiz vardı. O merkezi bir üste çıkartıyoruz. Bir astropark kazandırıyoruz. Kocasinan'a hayırlı olsun.